Merhaba arkadaşlar, ben Caner Bilgin, Türkiye Motosiklet Federasyonu lisanslı sporcusuyum. İzmir'imizin en önemli değerlerinden biri olan İzmir Yarış Pisti'nin kapatılmasına karşı sesimizi duyurmak için biz de bu etkinlikte yerimizi aldık. Bu pist 1997 yılından beri motosiklet severlerin ve sporcuların buluşma noktası olmuş. Sayısız yarışlara ev sahipliği yapmış ve şehrimizin spor kültürüne büyük katkılar sağlamıştır. Pistimizin kapatılması biz motosiklet yarışçıları ve motosiklet tutkunları için büyük bir kayıp olacaktır. Bu pist gençlerimizin güvenli bir ortamda motosiklet sürme imkanı sunmakta ve yeteneklerinin yetişmesine ev sahipliği yapmaktadır. Biz de bu etkinlikte başlatmış olduğumuz imza kampanyasında yüzlerce imza topladık ve sayımız gitgide daha da artmaktadır. Bizi destekleyen tüm motosiklet severlerin pistin kapatılmasına karşı göstermiş olduğu destekten dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Bu karara karşı birlikte hareket edeceğimizi belirtmek istiyoruz. Eğer karar geri alınmazsa belediyenin önünde toplanıp demokratik hakkımızı kullanarak sesimizi daha da güçlü bir şekilde duyuracağız. Yetkililerden kararı gözden geçirmelerini ve pistimizin kapatılmaması için gerekli adımları atmalarını talep ediyoruz. Siz değerli motosiklet severler ve pist yarışçısı arkadaşlarımdan bu videoyu paylaşmanızı, bize destek olmanızı rica ediyorum.